Sol. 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 Sol direk, sol kroşe. Evet, sol direk, sol.
Evet. Birleştir, evet.
Sol direk, sol. Ayağını dönder, sol direk, sol. Ayağın sol ayağın serbest olsun. Sol direk. Aferin. Şimdi.
Salla salla salla.
Şimdi. Aferin.
Evet evet, güzel.
Şimdi. Sol ayağını serbest bırak.
Güzel.
Sol ayağını serbest bırak. Aferin. Bırak. Sol ayağını serbest vurdun mu daha iyi vurur. Aynen, aferin. Şimdi vur. Uzat, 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 uzat.
Uzat uzat uzat.
Uzat. Aferin, uzat. Uzat. Aferin. Kaldır, kaldır, kaldır. Oyna, oyna, oyna. Sol. Sağ. Çekme elini geriye doğru. Geriye doğru çekme. Şimdi. Aynen, çekme. Sol sağ. Çekme geri. Sol. Aferin, hop. Bırak, sol direk. Sol direk. Sağ direk. Şimdi sol sağ çık, bir sağda vur hadi. Bir, iki, çık. Aynen, ayaklarını kullan. Ayaklarını. Ayaklarını kullan. Ayaklarını kullan. Ayaklarını bak. Sol sağ çıktı. Tekrar. Hadi. Ayaklarını kullan. Heh. Kullan. Aferin. Bir daha. Sol direk. Sol direk. Sağ direk. Sol sağ. Aferin. Sol sağ. Evet. Şimdi sol.